Ozi.
Ha.
Kolsuza bak. yüz yirmi K Garen kas.
Yıkıklık.
Video, video kaydına bakarken buraları görürsün. <laughs> Bize duyak bu oğlum.
Yok kanka. <laughs>
Kanka ben gülmem etmem, niye şey yapıyorsunuz ki?
Yok yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben.
Kanka ben Kerem bu.
Bakın. Herkese selam millet, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte on birinci sezonda yenilenmiş eşyalarla Garen oynayacağız. Karşımızda Orospu Teemo var. Gördüğünüz üzere. <laughs> Abi ya dürtecek beni, sürekli dürtecek. Ayrıya gir girmiş zaten vatandaş. Biz de bunun şeyine bakacağız. Bu öpleteceğiz bunu. Teemo'ya karşı nasıl oynanmaz. Yine vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor.
Şu Varus bir kassa var ya.
İbiş ya. Vurup kaçıyor sadece. Yaptığı tek şey bu. Bak şimdi vurdu kaçtı.
Ne bekliyorsun oğlum? Teemo'yla ne yapmasını bekliyorsun?
Ayreyi vurduruyor kaçıyor. Güzel lane bana itiyor. Üf, ne diyorsun ya? Olsam bir medenileşti.
Yok ya, bildiğim benim hatamdı. Adam tam kaçmıştı. Anla ki ya.
Ya yeter dürtme, Allah'ın cezası. Adam e basıyor uçuyor ya.
Adamlar önümüze geçtiler.
Mal minyonlardan öyle bir hasar yiyor ki. Tamam güzel. <clears throat> beş level, o da beş level.
Kerem tava basıp aldığım potlara baksana.
Var ya, nefret ediyorum o alanlardan. dört tane ne abi ya?
Ya yanlışlıkla aldım ya. <laughs> Base'den çıkarken aldım.
Abi dört tane ne ya?
Ana lan adamlar mittelermiş.
Luna.
S S'ini S S'ini atmayı unuttum A Q'ya.
Bizim midde kim var?
Eren pardon kanka. Eren var.
Eren. Eren kendini mi susturdu?
Evet.
Evet. Abi yok vallahi yok. Önerilen tabii ki de ilk önce üçlü kuvvet alacağız. Garen olmazsa olmaz. Saldırı hızı veriyor ekstra, çok iyi. Kafayı yiyeceğim ya. Minyon kaçırıyorum. Allah'ım.
Kaçıyor abi adam. Gank de atamıyoruz. Arkasından geliyor, gene ölüyor. Aa, evet abi bugün iyi failliyorum ha. Nocturne gel kanka.
Lan dört tane top aldım da.
Yat aşağı adalet. Abi cidden ona çarpma attın.
Bayağı O P. Bayağı O P.
Abi adam büyücü minyona çarp attı.
E, yapılır. Ben de yapıyorum. Ha büyü, pardon büyücüye mi?
Anlıyorum hocam.
Büyücüye yapılmaz oğlum.
<laughs> Büyücü at at at.
dört bir ama.
Şimdi çıkacağımız itemleri göstereyim size.
Vay.
İlk önce tabii ki de üçlü. Olmazsa olmaz. Nimet. <clears throat> Daha sonra ne alınır? Ee, ölümün dansı alınır. Ölü adamın zırhı alınır. Ondan sonra kafana göre ya asa atacaksın ya da tank olacaksın. Ki zaten ikisi de oluyor gene. Kondisyon ürününe girdiğimiz için. O ne lan öyle? Çok vurdu.
Nocturne gelecek de.
Güzel. Ignite'ı yok arkadaşın. Küçük bir takasa girdik ama kaybettik mi kazandık mı pek anlamadım.
Kerem sen önde misin?
Yani bir sıfırım, sen bilirsin.
İstiyorsan bir de geç. Ben Teemo'yu alırım şu an.
<laughs> Ayağıma geldi lan adam. <laughs> Çok iyi ya. Zevk veriyor abi. Allah Allah, neyse biz bildiğimiz bildiğe gidelim. Biz hem tank olacağız hem vuracağız. Tankımsı hasarımsı bir şey olacak bu. Garen çok güzel olmuş ya. Mor'da da öyle. Bütün çarlar çok iyi olmuş da işte çok güçlüler. Geleyim mi oraya?
Time geldi.
Geliyorum oraya.
Gel ben seni karşılayacağım burada.
Geldim. Bir şeyler deniyoruz ama. Görüştü mü lan bura?
Görüş yok orada.
Şöyle durayım da. Flash'ım var.
Ultiyi atamadım ya lan.
<laughs> Farm çalayım bari. Şimdilik. Evet, bizimki öldü. Kaçarsın oradan. Kaçtı. Teemo'nun sıçrası yok. Nasıl kaçıyor ibne? Sana ben var ya kule altı bile girerim ha. Azıcık daha zorlasana bir geri gel. Allah'a emanet Teemo. <gasps> Abi nasıl ölmedi orada ya? Kayn beş level lan harbiden.
Oğlum adam A F K'ydı.
<laughs> Bizdeki bu şans ne ya? Şaka mı ya? Şimdi Kayn etkili diyor ama benim için hiç şey değil. Ölümün dansı aga. Hem hasar hem tank. Ama büyü direnci vermiyor, aklınızda bulunsun. Artık büyü direnci vermiyor. Sadece zırh veriyor. Yani A D carry'ler için çok güzel olmuş. Tabi hala debuffları kalmadıysa A D carry'lere. Ondan sonra ölümün dansından sonra ölü adamın zırhı alınabilir. Hayalet dansçı alınabilir duruma göre. Hasar atmak istiyorsan hayalet dansçı, atmak istemiyorsan tank olayım diyorsan ölü adamın zırhı güzeldir. Güzel. Şu an güçlüyüm. Değilmişim.
Infoyu vermedim ben ama.
Tamam, kaçtım kaçtım. <laughs> Oo, dört kişiler anasını satayım.
Geldim.
Flash'ım yok.
Okey. İttir orayı.
Ee, sendeler, geliyorsun.
Eren bize doğru kaç.
Lan.
Al işte. Lan oğlum.
<laughs>
Ne biçim? Slow'a bak.
Tamam. Alırız alırız hadi.
Bana niye atıyorsun ha küçüğü?
Kayn ne yapmaya çalışıyor ya? Dakika kaç bu arada, ben göremiyorum.
on altı. on yediye girdik.
Dakika on altı. İyi, bu dönüşememiş hala. Ya. Gel gel oynarız orayı.
Şu an mouse imleciyle oynuyorum, haberin olsun.
Lan oğlum. Allah kahretmeye. Kaç.
Al işte.
Herkes flash atıyor ya.
Neyse.
Ya orada birazcık kötü oynadık sanki. Seyyah çizmesi. Gezgin mi lan bu?
Ha o şey var ya. O işte.
Gelmeye çalışıyorum oraya ama hadi hayırlısı bakalım. Aptal bize gelmeye çalışsana.
Kerem önden gitsene, ben arkadan kay.
Öyle yapacağım zaten. Kıbrıs polisi. Flash'ım yokmuş. Geldim.
Maşallah. Ne koyayım, ölüyordum.
Düz vuruşmayı.
Ulti boşa gitti abi.
B C'nin kolu. Tamam.
Nasıl atmak?
O nasıl yedim lan ben? Nereye attı ultiyi o? Güzeldi, bir daha olmasın. Kaç. Güzel. Abi şuna bak ya. Adalet.
Aga ne oluyor aga?
Mana yok abi, bana bak. Ben çıkıyorum Allah'ıma. Hayır.
Yok ölmezsin.
Hayır. Aa.
Ölmez.
Ölmedim.
<laughs> Bizim Varus coştu aga. Ay, ay. Şimdi bunu aldık. Ee, şunu alalım. Şunu alalım. Ultra bir güçlük. Tankımsı hasar vuran. Ondan sonra ne çıkılabilir ya? Bakayım şu eşyalar çok değişti oğlum ya. Rastgele şeyler çıkıyor. <coughs> Oy. Aa, sur vermişler. Kolaydı. Ez. Evet gençler, gördüğünüz üzere maç böyle bir şeydi yani, bir garipti anlamadığım bir şekilde ama Garen'in size şeyini göstermeye çalıştım. Ee, dokuz K yani çok böyle uzun sürmedi yani tam performansını gösteremedim ama yani neleri çıkılacağını size göstermek istedim. Ee, skorumuz gayet iyi, altı bir iki. Dediğim gibi ilk önce üçlüyü çıkıyorsun zaten, üçlü e, ihtişamlı bir e, iş, eşya olduğu için size sürekli bir saldırı hızı veriyor fightlarda. E, ondan sonra dediğim gibi ölümün dansı çıkabilirsiniz. Size zırh sağlıyor ve hasarda iyi, hasarda ne anasını satayım. İyi hasar vermenizi sağlıyor. Hem zırh hem hasar. E, ondan sonra öyle adamın zırhı çıkarsanız e, Q'nuz çok fazla vurur dediğim gibi Garen'de. E, o eşyanın pasifinden dolayı. Ondan sonra zaten dediğim gibi size kalmış. E, bu ilk üç temi alırsanız çok büyük bir hasar bırakabiliyorsunuz Garen'de ki zaten Garen Ignite'de çok fazla oynanan bir şampiyon olduğu için zaten ultinizi otomatikman aldığınız, daha doğrusu ulti ve Ignite'ı aynı anda kullandığınızda canı azsa adam direkt ölüyor. Bugünkü video bu kadardı. Ee, aşağıdan Discord adresimize gelebilirsiniz. Ee, orada da genellikle yayınlarda, ee, daha doğrusu H O Y dört yayınları çekiyoruz. Eğer gelmek isterseniz R P yayınları falan oluyor genelde. Gelmek isterseniz Discord adresimiz altında. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.